İzmir Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan'ın projesi kapsamında düzenlenen etkinlikte yirmi iki metrelik tekne üzerine yerleştirilen projeksiyon makinesiyle oluşturulan hareketli su perdesinde at üzerinde Atatürk canlandırması yapıldı sevgili seyirciler. Üç kuyulardan hareket eden Atatürk görseli deniz üzerinden Gündoğdu Meydanı'na at sürdü. yüz elli bin İzmirli'nin akın ettiği kıyı şeridinde gösteri ilgiyle izlendi. Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında Konak Belediye Başkanı Hakan Tartan tarafından organize edilen Atatürk'ün Körfez Turu projesini izlemek için İzmirliler kıyı bandına akın etti. yirmi iki metrelik tekne üzerine yerleştirilen projeksiyon makinesiyle oluşturulan hareketli su perdesinde at üzerindeki Atatürk canlandırması İzmir Körfezi üzeri Üç Kuyular İskelesi'nden saat on dokuz otuz sıralarında hareket etti. Denizli'den iki yelkenlinin eşlik ettiği on beş metre yüksekliğe ulaşan Atatürk görseli sırasıyla Mustafa Kemal Sahil Bulvarı, Konak İskele, Kordon Kıyı Şeridinden Gündoğdu Meydanı'na geldi. Yaklaşık iki saat süren yolculukta güzergah üzerindeki kıyı bandı insan seliyle doldu taştı. Kıyı şeridinde bekleyenlerin dışında evlerinde oturan vatandaşlar pencere ve balkonlara çıkarak gösterimi izleyip bayrak salladı. Atatürk görselini izlemek için sürücülerin yavaşlaması güzergah üzerindeki trafikte yoğunluğa neden oldu. Teknenin kıyı şeridinden geçmesini bekleyen bazı İzmirliler dilek balonları uçurdu. Aileler yüzlerce dilek balonunu gökyüzüne bıraktı. Çapur kulüpleri ve bisikletçiler de kıyı bandında Atatürk görselinin geçmesini bekleyen İzmirlilere görsel şovlar hazırladı. Yapılan gösteriler İzmirlilerden yoğun alkış alıp Mustafa Kemal'in askerleri sloganlarıyla kenti inletti. Türkiye Gençlik Birliği üyesi kalabalık bir grup dün akşam saatlerinde Eskişehir'de Meşaleli on Kasım yürüyüşü düzenledi.